Bugünkü konumuza eğer başlasak, bugün ArcGIS bölüm üç olarak adlandırdım ben. Simboloji ve labeling. Şimdi simbolojide neden bahsediyoruz ya da sınıflaştırma ya da classification. Labeling zaten etiketleme, simboloji ya da classification ya da sınıflaştırma da şimdi bizim bir sürü datamız var bu C B S konusunda ve coğrafi bilgi sistemler konusunda. Bu bilgiler ya da bu datalar aslında hem nicel datalarımız var hem nitel. Nitellerin sınıflaştırması ya da simbolojisi çok kolaydı, çok basitti. Hiçbir sorun biz o konuda yaşamayacağız. Örnek diyelim en basit bir sınıflaştırma nitel olarak düşünsek bizim sınıfımızda cinsiyet olarak kadın erkek sayacağız. Mesela on beş tane kız, on sekiz tane erkek, öyle yazıyorum. Yani o kadar bizim e, nitel konusunda basit. Ya da ülke bazında, tabii burada şu an ülke bazında iki ülke yapabiliriz. İran, Türkiye. Belki memleket bazında düşünsem, mesela beş kişi Adana'dan, üç kişi Mersin'den, yedi kişi İstanbul'dan vesaire vesaire. Tamam. Bu da bir tekrar nitellik sınıflaştırma ya da simboloji. Orada hiçbir sorunumuz yok. Çok da basit bir sınıflaştırmadır. Asıl sorunumuz bizim nicelde. Şimdi peki soracaksınız bunun ne alakası var şu an coğrafi bilgi sisteminde? Biz e, nicel ya da nitel sınıflaştırmasını e, neden kullanacağız ve gerekçemiz nedir? Şu an yukarıda bir dosya olarak birkaç renk dosya koymuşum. Eğer baksanız o tekrar nitel bir sınıflaştırmadır. Renge göre dedim onlar ki pembeye yakındır. Bu şekilde ben oraya sınıflaştırdım. Ama nicel sınıflandırma konusu aşağıda sağ köşede size bir topografik harita koymuşum. Kontur line'ler, kontur çizgileri gözüküyor.
Şimdi bir düşünün, bu haritada bizim bir sürü sayımız var. iki, iki buçuk, yedi, yedi metre, on metre, otuz metre vesaire vesaire. Şimdi ben bunu eğer lejant olarak, bunlar hepsi niceldi, lejant olarak koysam ince uzun bir lejandım olacaktı. Çünkü her birisini e, göstermek için yazmam gerekir. bir metrelik, iki metrelik, şu çizgide üç, dört ve bir sürü. Onun için ince uzun bir lejandım olacak ve bu çok mantık dışı. Biz tüm topografi kontrol line'larımızı belli bir sınıflarda yerleştirmemiz gerekir ki ancak bu şekilde e, bu sorunu çözebiliriz. Örnek mesela nasıl bir sınıf yapacağız? Düşünün mesela diyeceğiz birden on beş metreye kadar kaç tane bizim topografi ya da kontur çizgimiz var? Sayacağız. Onları o rengine göstereceğiz. on beşten otuza kadar vesaire vesaire. Düşünün mesela biz bir e, az önce nitel örneğini verdim ders bazında, sınıf bazımızda. Şu an düşünün niceli nasıl olacak? Nicel'de mesela ben e, sizin yaşınıza göre sınıflaştıracağım. Mesela diyeceğim on sekizden yirmiye kadar kaç kişi var? yirmiden yirmi beşe kadar aynı şekilde devam edeceğim. Tamam. Şimdi burada bizim kaç tane faktörümüz var ve kaç tane kriterimiz var. Şimdi bugün ben bunu e, kayıt yaptım, kayıt başlattım. Hatta hatırlarım. Ders kayıtını yaptırdım. Arkadaşlarımız soruyor. Dur bakayım, tekrar bir kontrolünü sağlayayım. Evet, recording dedi zaten. Ders recording dedi arkadaşlarımız sorduğu için. Evet. Bu değneği nereye koyacağım? Evet, pardon tekrar. Ee, belli bizim bir e, faktörlerimiz var bu sınıflaştırmayı. E, eminim bunu yapmışsınız e, lisede.
ya da ortaokulda kesinlikle basit bir şeydi. Ee, bunu bilgisayar ArcMap, ArcGIS ya da diğer programlar kendisi yapıyor. Ama bunun nereden çıktığını ve nasıl yapıldığını ben şimdi size açıklamak isterim. Kullandığımız aşağıda bir formula görüyorsunuz. K eşittir bir artı üç nokta üç çarpı logaritma N. Bunun formulası Cenk model diyoruz biz. Cenk modeli, Cenk ya da Cenk sınıflaştırma modeli. Farklı farklı sınıflaştırmalar da var. Ama buna ben burada şimdi bunu size göstereceğim. Tabii siz internet üzerinden diğer e, statistik e, kitaplara baksanız çeşitli çeşitli metotlar bulacaksınız. Şimdi dediğim gibi dört tane bizim faktörümüz olacak. İlk baştaki birbirinden bağımsız olmalı. Her şey dahil, her şey derken burada yani tüm o sayılar ya da tüm elemanlarımız tabii nicelde o sınıflarda yerleşecek. Yani hiçbir eleman ya da sayı sınıf dışı kalmayacak. Üçüncü kriterimiz sınıflarımız eşit olması gerekir. Yani genişlik anlamında. Mesela diyelim, düşünün yaş olarak dedim yirmi yirmi bir arası, şu an bunun genişliği iki sayıydı. Bir sonraki sınıfı ben diyemem yirmi iki yirmi beş arası. Çünkü bunun şu an genişliği oldu üç. Eşit devam edecek. Boş kategori ya da boş sınıf yukarı ve altta olmayacak. Şimdi ben bunları göstereceğim. Boş sınıf yukarı ve altta ne demekti? Şimdi diyelim ben sınıf başladım. Diyelim birinci sınıfım on altıdan on sekize kadar. Ama benim sınıfımda öyle bir öğrenci yaşı yok. Onun için böyle bir sınıfı yaratmak yanlış ve hata. Boş sınıf kalacak. Yani o sınıfın içi boş kalacak. Şimdi örneğe çıkacağız. Merak etmeyin. Ben örneğini size göstereceğim bir ileri slaytta.
Evet. Şimdi şurayı düşünün. Bizim bir takım sayımız var burada. Ne olduğu önemli değil. İsterse yaş olsun, isterse kontur, topografik kontur yükseklikler olsun, isterse ağırlık olsun. Orası hiçbir önemi yok. Önemli olan bizim burada yapacağımız ilk başta kaç sınıfa ihtiyacımız var, onu çözmemiz gerekir. İkinci konu sınıf genişliği nedir? Ve sonra sınıflarımıza yerleştirmek. Evet. Az önce gördüğünüz sayıları şu an ben başlayıp sınıflaştıracağım. İlk başta formüllerimi yazayım. Hatırlarsanız oradaki formüllerin ilk baştaki yazmıştı x ya da büyük yazayım. X max böyle çizgi de koyayım altına eşittir x min eşittir k eşittir. Bir de bizim W formülümüz vardı. W width ya da genişlik anlamında. Orada hatırlarsanız x max eksi x min bölü n A. Şimdi ben formüllerimi yazdım buraya. Aynı formülleri şuradan takip edeceğiz. Ve bu sayıları sınıflaştıracağız. Bahsettiğim gibi. Şimdi bu sayıların ne olduğu önemli değil şu an. Ben sadece data yazıyorum. Önemli değil ki bunlar yaş mı, e, kontur yükseklik, alçaklıktı, derece mi, ağırlık mı, santimdi. Sadece önemli olan bizim bunları sınıflaştırma ve ona göre kaç sınıfa ihtiyacımız olduğunu bulmak. Şimdi başlıyorum bilgileri doldurmaya. X max ya da buna N max da diyebiliyoruz.
Parantez içinde. Evet. Burada gelip en yüksek sayını benim bulmam gerekir. Galiba kırk iki'di. Evet, kırk dört doğru. kırk dördü buraya yazıyorum. X min ya da N min de tam tersi en küçük sanırım yirmi.
Yirmi.
Evet arkadaşlar, yirmiyi de buraya yerleştiriyorum. N nedir? Peki yukarıda size sordum, ne de koyabiliyoruz. Ne bizim e, nüfusumuzdan gelir. Nüfus burada diyerken kaç tane şu an bizim orada eleman abce sayımız var. Orada başlayıp sayacağız ki kaç tane onlardan var. Onu da o şekilde oraya yerleştireceğiz. Ben de bilmiyorum kaç tane de saymam gerekir. yedi. Heh. Nüfusumuz da yirmili arkadaşımız saymış. Efendim. Tamam. Şimdi bu formülayı başlayıp kullanacağım. Bu formulam diyor ki K eşittir bir artı üç nokta üç çarpı log yirmi. Neyimiz yirmi olduğu için logumuz da yirmi olacak. Hesap makineyi açıyorum. yirmi log yazdığımızda bir nokta otuz on bir cevap çıkacak. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Tekrar yazıyorum. K eşittir bir artı üç nokta üç çarpı bir nokta otuz on diyelim şu sayı. Onu da üç nokta üçe çarpmam gerekecek. Sanırım dört nokta bir şey olacak. Evet. Onun cevabı da dört nokta yirmi dokuz otuz üç.
Buna göre de son cevabımız olacak beş nokta yirmi dokuz otuz üç. Buraya kadar sorusu yok. Şimdi önemli değil ki buradaki cevap ne çıksın. Biz her zaman buradan kesiyoruz. Yani şöyle K'yı beş tutuyoruz. Şu an bizim K beş. Tekrar ediyorum. Aşağı yukarıya yuvarlamak yok. Direkt şuradan ondalık basamaktan kesiyorum. Örnek. İsterse beş nokta doksan dokuz bu olsun. Tekrar benim K beş olacak. Tamam. İsterse K eşittir beş nokta sıfır sıfır bir olsun. Her tür biz ondalık basamaktan keseceğiz. Ve benim K her zaman yani bu. Tamam. Şimdi diğer formülayı kullanacağım. Width bulmak için. En büyük sayımız kırk dört, en küçük sayımız da yirmi. W eşittir kırk dört eksi yirmi, yirmi dört kalacak. Bunu da böleceğim beşe. Ne cevap çıkar? dört nokta sekiz büyük ihtimal. Evet, dört nokta sekiz. Bu arada ben burada bir hata yaptım.
Hocam orada en yan
Bu K'dı. N değil.
Onu ben hata yaptım. Biz e, en yüksek sayını en düşük sayıdan çıkarttım ve miktarı beşe böldüm. Width'imiz eşit olduğuna dört nokta sekiz. Şimdi bunu diğeriyle karıştırmayın ha. Bunu dört tutmayacaksınız. Bunu bütün olarak kabul edeceksiniz. dört nokta sekiz yuvarlamayacaksınız bile hatta. Olduğu gibi kullanacaksınız. Bunu da bazen hata yaparlar. Ha dedi orada beşten keseceğim. Bunu da o zaman dörtten keseceğim. Hayır, öyle bir şey yok. Şimdi başlıyorum, bir tabela çizeceğim. K yazıyorum burada. Sınıf yazayım. Frequency Türkçesi zaman e, frequency yazalım tekrar. Burada bu şekilde bir tabela yazacağım. Bunu da bu şekilde keseyim. Evet, hazır. Şu an yaptığım işe göre benim beş sınıfım var. bir, iki, üç, dört ve beş. Çünkü K beş çıktı. Şimdi başlayacağım sınıflarımı düzeltmeye. İlk sınıfım en düşük sayıdan başlayacak ki yirmiymiş. Bir sonraki sınıf artı dört nokta sekiz, yani yirmi dört nokta seksen. yirmi dört nokta seksen. Bir sonraki sınıf yirmi dört nokta seksen artı dört nokta sekiz. Bir sonraki yirmi dokuz altmış, yirmi beş hesapladınız.
otuz dört, dört nokta kırk ve aynı şekilde otuz dört nokta kırk, otuz dokuz nokta yirmi, otuz dokuz nokta yirmi de son sınıfımızda genelde kırk dört olacaktı. Şimdi işlemimin sınıflarımı yaptım. Sınıflarımı şu an dolduracağım. Başlıyorum saymaya. yirmi ve yirmi dört arası kaç tane sayım var? Yukarıdan kontrol ediyorum. Hemen üç tanesi burada. dört, beş. Sanırım beş tane. Ha, altı tane hatta. Şimdi burası çok önemli. yirmi dördü artık saymayacağım. Neden yirmi dört yukarıda sayıldı? Hatırlarsanız dedim dört tane koşulumuz var. Koşulları tekrardan ben buraya yazacağım. Ki aynı anda onları da kontrolünü yapalım. Evet. Bu da koşullarımız. Yani bir yirmi dördü ben iki defa yerleştirmeyeceğim. Bunu yirmi beş olarak düşüneceğim. Tamam. Başlıyorum tekrar saymayı. Bu sefer yirmi beşten yirmi dokuza kadar. Bir tane yirmi altı var.
İki tane var hocam sadece. yirmi altı.
Evet. İki tane sanırım var. Aynı şekilde devam ediyorum. otuzdan otuz dörde kadar. Bir tane burada. Bir, iki, üç. Üç tane sanırım. Devam ediyorum.
Hocam dört tane var diğerinde.
otuz. Efendim. Dört tane var mı?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Diğer sınıfa başlıyorum. otuz beşten otuz dokuza kadar. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Sanırım dört bu da.
otuz sekiz.
Beş tane yani. Tamam.
Dört.
Dört. Tamam. Teşekkür ederim. Ve son sınıf kırktan kırk dörde kadar. Üç tanesi hemen yan yanadır.
Dört tane.
Evet, kırk dörtte dört tane. Şimdi bunun sağlamasını yapmak için ne yapacağız? Buranın toplamını hesaplayabiliriz. Toplam yazsam burada. Evet. altı ile dört on yapacak. iki ile dört altı on altı dört ile yirmi.
Hocam galiba.
Şimdi bu da ne demek? N eşittir yirmi. Yani rakam yoktur. Şimdi bunları kontrol ediyorum. Birbirinden bağımsız oldular mı? Evet oldular. Çünkü örneğin yirmi dört iki sınıfta yer almamaktadır. Ve aynı şekil diğer elemanlarımız. Ona okey diyorum. Bu olmuş. Tüm sayılar dahil mi? Evet, dahil oldu. Eksi bir sayımız çıkmadı. Buna da okey diyorum. Sınıflarımız eşittir. Eşittir çünkü hepsi dört nokta sekiz genişliğinde. Ona da okey diyorum. Boş kategorimiz ya da boş sınıfımız da olmamış. Ona da okey diyorum.